Ee, selamlar arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki cumartesi günü e, bayağı bir ses getiren çocuklarımızın sessiz çığlığına ses olalım projemizin etkinliğini gerçekleştirdik. Ee, gelen herkesten, telefonla arayan, katılım sağlayan, e, mesajlarla bizi e, bayağı bayağı böyle bir yoğunluğa boğan, e, telefonların hiç susmadığı birkaç gün geçirdik. Ve hala yoğunluğumuz devam ediyor. Program sonuna doğru e, vereceğimiz çekilişteki e, çantaları, hediyeleri biz dağıtabildiğimiz kadar, verebildiğimiz kadar verdik yoğunluğu atlatabilmek adına. Bir e, büyüğümüz, isminin e, geçmesini istemediğimiz bir ayakkabı firması, holding, e, çocukların sayısınca, oradaki çocukların sayısınca, Filistinli çocukların sayısınca, çünkü burada tedavi görüyorlar e, ve e, tedavileri boyunca da otelde kalıyorlar. E, otelin ismini söylememem gerektiğini düşünüyorum. Bize ulaşırsanız biz yardımcı oluruz size. E, bu çocuklar o kadar hevesle, o kadar istekle geldiler ki bizim bu e, etkinliği yapmamızın amaçları arasında e, tek bir şey söyledik. Dedik ki çocuklarımızın sessiz çığlığına ses olalım. Neden mi sessiz çığlık? Çünkü seslerini duyuramıyorlar. E, dünyada çocuk barışı, dünyada barış açısından biz başladık ama projemiz çocuk olduğu için çocukların barışı, ölmemeleri adına biz sesimizi duyurmak istedik. E, şehit çocukları duymak istemiyoruz artık. Çünkü e, yeterince katliam oldu. Yani e, soykırım oldu. Bunu da kabullenmek gerekiyor diye düşünenlere de şunu söylüyoruz. Doğallaştırmayacağız, normalleştirmeyeceğiz ve haykıracağız. Bu çocuklar, e, ülkeler e, neden e, şey yapıyor, göz, gözetilmiyor? Yani bu çocuklar ölüyor, şehit oluyor. E, kim olursa olsun, hangi ülkeden olursa olsun, bakın şu an güncel konu olduğu için biz bu zamana kadar Çin zulmü altında olan Türkler, Türkmenler, bunları da, Türk soyları da katlediliyor. Arap soyları da katlediliyor. Neden mi? Müslüman oldukları için. Şöyle bir dünyaya genel baktığınızda neden bu Müslümanların bu kadar zulüm altında kaldığını bir sorgulayın isterseniz. Beni sorgularken de kendinizi sorgulayın isterseniz. Ben Arap-Türk ayrımı yapmıyorum. Ben Müslüman çocuklar ölüyor diyorum. Tüm çocuklar ölüyor diyorum. E bildiğiniz üzere bütün çocuklar Müslümandır.
Ee, annesini babasını çocuklar seçmiyor. Lütfen duyarlı olmaya davet ediyorum sizi. Bana öz eleştiri yaparken de lütfen beni tanıyarak, beni bile, bilen arkadaşlar bilir. Ben yirmi yedi senedir S T K içerisindeyim ve yetim çocuk projesindeyim, bağımlı çocuk projesindeyim. Ee, ve gerçek mağdur, bakın altını çiziyorum, gerçek mağdur kadınların yanındayım ben. Hani kadın haklarını kullanarak, kadın beyanı esastır diyerek oradan çatlaklardan girmeye çalışıp erkekleri sıkıştıran kadınlardan bahsetmiyorum. Hak kendine özgüdür. Bakın ben kadın haklarını alabilmek için erkeklerden çalmayı tavsiye etmiyorum. Ben neyi tavsiye ediyorum biliyor musunuz? Erdemlice, edeplice kadınlar haklarını savunsun diyorum. Neden mi? Çünkü kadınların bir kısmı erkeklerden alabileceğini alabilmek adına boşanmalarda ya da herhangi bir husumette kadın haklarını kullanıyorlar. Ben şuna diyorum, gerçek mağduriyet adına bütün mağdur kadınların yanındayım, bütün çocukların yanındayım. Şiddet gören o çocuklara dur, dur, dur diyen, dur diyen bir toplum istiyorum. Ölen o çocuklara dur diyen bir toplum istiyorum. Ve gerçekten katliam altındaki bir ülkeye destek bekliyorum. Onun yanında dezavantajlı, dezavantajlı e, grup çocuklar dediğimiz insanlara, özel çocuklar dahil olmak üzere, annesi babası hapishanede yatıp aralardaki çocuklara, e, yetim çocuklara, yurtlardaki çocuklara, yani o kadar çok çocuklarımız var ki. Bana diyorlar ki neden şunu söylüyorsun, şunu söylemiyorsun. Ya ben hangi birini söyleyeyim? Aklıma geleni söylüyorum, gelemeyeni de affınıza sığınıyorum. Ayırdığımdan değil. Bakın çiziyorum. Size fırsat vermemek altına altına çiziyorum. Tüm Müslüman çocuklar için, Müslüman çocuklar için, çocukların hepsi Müslüman. Ukrayna'daki çocuklar da Müslüman, Rusya'daki çocuklar da Müslüman çocuk çünkü. Yani bütün çocukların, ha Müslümanlığını geçtiniz, insanlık adına, insanlık adına, bütün insanlık adına etnik e, saldırı şey e, benim alanıma girmiyor. Tamam mı? Yani e, ben şunu söylemiyorum, insan hakları diyorum. Burada benim projenin amacı çocuk olduğu için ben büyükleri kastetmiyorum. Savaşla, büyük savaşla, büyüklerin savaşını kastetmiyorum. Diyorum ki küçücük çocuktan mı korkuyorsunuz? Eli silah tutan benden kork. Erkeklerden kork.
Ama çocuklardan da mı korkuyorsun ya? Savaşta her şey mübah diyorlar. Belden altı savaşıyorsunuz, çocukları öldürüyorsunuz. Bu yanlış bir terim biliyorum. Ama gerçekten gerçekten siz insanca davranmıyorsunuz. Biz bunu söylüyoruz. Eğer savaş varsa savaşılır, cephede savaşılır. Ama silahsız, elinde silah olmayan halka saldırıyla, çocuğa saldırıyla, ya sabaha kadar başında e, bombalar düşecek mi diye o çocuklar uyumuyor. Anneleri ben bir kenara koyuyorum. Annenin eli de silah tutmayabilir ama tamam savaşa, savaşta cephede erkeklerle savaşıyorsunuz. Silah icat oldu, mertlik bozuldu diyoruz ama siz silahla bile savaşamıyorsunuz. Siz silahla bile savaşamıyorsunuz, çocukları öldürüyorsunuz. Kadınları öldürüyorsunuz. Hangi kadının, ölen kadının elinde bir silah var kendini savunabiliyor? Hangi çocuğun elinde bir silah var kendini savunabiliyor? Savaş gerçekten eşit durumdaysa, kendini savunabilen insanlar varken savaştır. Ama hop bomba at, suçsuz insanların, günahsız insanların, savaşa dahil olmayan insanların üzerine attığınız o bombalar var ya, bir gün size dönecek. Allah gerçekten bunu yalnıza bırakmayacak ama e, biz diyoruz ya, batıdan ses geliyor, batıdan ses geliyor. Ben gurur duyuyorum o batıdan. Neden mi? İnsan haklarına, insana saygı gösterdikleri için bir soykırım var ve buna cevaben dönüyorlar. Bizim gibi falanca S T K var ben niye yokum? Falanca S T K var ben yokum. Ben, benim niye orada şeyim, logom yok? Ya da sen onunla çalışıyorsan ben bununla çalışmam. Ya da e, neden o şeyler var orada e, gelenler e, şey e, Filistinli de Türk çocuklarını görmüyorsunuz. Niye görmeyeyim? yüz elli tane Filistinli çocuk geldi. Kiminin bacağı yok, kiminin kolu yok, kimi başını sargıda. Ve ben onları gördüğüm zaman onları karşıladım. Ve ben şunu söyledim, ekibime şunu söyledim. Makamlar bugün var, yarın var, öbürsü gün var. Makam karşılanır. Bu benim görevimdir, başım gözüm üstüne. Ama dedim ekibimseniz siz makamı karşılayacaksınız, benim adıma gelenleri karşılayacaksınız. Çünkü teşkilatta başkan yardımcılığı yapan bir arkadaş vardı, e, makamı karşılayacak benim adıma e, ve benim adıma oradaydı. Makam karşılama boş değildi. Ama şöyle söylendi, Nur Hanım bizi karşılamadı, Nur Hanım bizi uğurlamadı. Nur Hanım neredeydi biliyor musunuz? O bacağı kopmuş, o çocuk bacağı sargılı çocuk bir balonu almak için koşarken düştü ve bacağı yaralandı, kanadı. Nur ablaları orada bacağı tutmadı olduğu yere yığıldı koşarak, ağlayarak, görmesin diye gözyaşını silerek o çocuğa koştu. Nur abla diye beni tanımayan çocuklar koşarak geldiler. Çünkü Dabke dansında Türk bayrağı ile Filistin bayrağını açıp bana sürpriz yaptılar. Nur abla bizim ablamızdır diyerek.
Ben bunların yanındaydım, bu çocukların yanındaydım. Bazı yerler bana su sözü verdi, su getireceğim, çorba getireceğim sözünü verdiler. Öncü birliği gönderdiler. Ben şey bakın görüyor musunuz benim gönlüm nerededir diye Türk bayrağı, işte Türk bayrağının renginde Türk bayrağı ve Filistin bayrağının renginde kardeşliğimizi göstermek adına ben böyle giyindim. Siyah beyaz neden? Tepkimden dolayı yastayım ben diye. Bakın Filistin'in yas rengidir bu. Ben bunu gösterdim. Ben, ben orada konuşma dahi yapmadım. Dedim ki arkadaşlarımın emekleri gözüksün, ben kenara çekildim. Ben arkadaşlarım on sekiz yirmi gün benimle birlikte koşturdular. Yol parası yokken işsiz arkadaşlarımdan seçtim ki bir şeyler yapsınlar, yaptıklarının e, zevkini alsınlar. Neden? İyilikte yarışsınlar. Onlar da önce olsunlar. Ben iyiliğe doydum arkadaşlar. Ben on beş yaşımdan beri, üç kardeşimi gömdüğümden beri ben iyiliğe doydum. İyiliğe doyulur mu? Doydum. Gerçekten doydum. Benden sonrakiler benden görsünler diye uğraşıyorum. Ve arkadaşlarımı işsiz olanlarını seçtim. S T K'larda hiç olmayanları seçtim. Ve kendi alanında sesini duyuramayanlara seçtim ki böyle büyük bir projede e, emeği geçtiğini görenler birazcık yardımcı olsunlar da bunların gönülleri güzel, destek versinler, iş versinler, olanak versinler, kendilerini gösterdim diye sevinsinler diye ben onlardan seçtim. O nedenle, o nedenle arkadaşlar e, sizlere çok çok teşekkür ediyorum geldiğiniz ve bize katıldığınız, bizi desteklediğiniz için. E, ben orada e, özel çocuklara sahneyi verdim. seksen tane çocuk bir arada, altmış tane çocuk bir arada sahnede halk oyunu oynadılar. O kadar mükemmel oynadılar ki. Yani o çocuklar bize misafir gelmişlerdi ve biz onlara çorba çayı ikramı verecektik. Ama mümkün olmadı. Neden? Son dakikada çorba ve çay, e, çorba ve su iptal edildi. O çocuklar su ve çorbayı sonradan getirdik. Bu nedenle lütfen arkadaşlar, hani birilerine, e, birilerine bir şey söylerken şöyle bir kocaman bir ekrana bakmakta fayda var. Biz ortaya gönlümüzü koyduk. Çünkü Nur ablaları sahnede o, o engelli arkadaşların dansıyla dans oynuyor. Sahnede bir yandan işte e, iki tarafta bir sorun oluştuğu durumda anında müdahale edeyim diye ben sahneden ayrılmadım. Yani makamı ne karşılayabildim ne uğurlayabildim. Ne de onlarla bir fotoğraf karesinde bulunabildim. Neden mi? Onların günüydü ve onlarla olmalıydım. Onları karşılamalıydım, onları uğurlamalıydım. Ve bu çocuklar özel çocuklardı ve uzun süre iki buçuk saat orada kaldılar. Ve herhangi bir huzursuzluk anında ben yetişebileyim, onlara faydam olsun, yardımcı olabileyim diye ben kimseye güvenmedim. Neden mi güvenmedim? Gözümle göreyim diye. Hani aksaklıklarda ben koşabileyim diye. Ama ben iki yerde olamam ki. Hem gelenleri karşılayıp hem de o çocuklarla ilgilenemem ki.
O nedenle lütfen beni bağışlayın, affınıza sığınıyorum. Eğer ki gelenleri karşılayıp gelenleri uğurlayamadıysam bu sebepten dolayı uğurlayamadım. Ben sizi her zaman karşılarım, başımın üzerinde tutarım ama o çocukların özel bir günüydü, onlar için bir gündü. Özel çocuklarımızın özel ilgiye ihtiyacı vardı. Filistinli yaralı çocuklarımızın, gönlü yaralı çocuklarımızın da ilgiye ihtiyacı vardı. O nedenle Nur ablalarına koşarak gelenleri kucaklamaktan sizi karşılayamadım, affınıza sığınıyorum. Ee, ve davet ettiğim makam büyüklerimden de, makam sahibi büyüklerimden, bürokratlarımdan da e, e, teşekkürlerimi sunuyorum. E, e, Hak İş e, Başkanı'na, e, Ayşe, Ayşegül Hanım, Ayşegül Seçilir Hanım'a e, çelenk gönderenleri sayıyorum. Bayram Altan Hocama çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Başından beri Bayram Altan Hocam, kızım dedi, sen benim manevi kızımsın, böyle bir ilke sen öncü oldun dedi ve her zaman senin yanındayım ve e, ne gerekiyorsa yapıyorum dedi. Bütün şeyleri, bürokratları aradı. Bu benim manevi kızımdır, buna destek olunacak. O çocuklar için gerçekten çok yürekli davrandı. E, on sekiz günde yapamazsın dedikleri etkinliği yaptı dediler. Çünkü çok büyük bir projeydi bu. Çok büyük çaplı bir projeydi. Bana dediler ki üç ayda kendini toparlayamazsın, bunu hazırlayamazsın. Etkinliğin akışı o kadar çoktu ki akışı yetiştirmekte zorlandı. Yapamazsın diyenlere ben tek bir şey söyledim. Benim kaybedecek bir günüm yok. Benim kaybedecek bir saatim dahi yok çünkü yüzlerce çocuk öldürülmeye, şehit edilmeye devam ediyor. Benim zamanım yok. Yapacaksam eksiklerimle tamamlayacağım. Yapacaksam bugün yapacağım. Çünkü yarın benim de e, hayat garantim yok. Yarın ölürsem e, ben bunu yapamayabilirdim. Bir televizyonda ay programında çocuk şunu söyledi, Filistinli çocuk. Dedi ki ben öleceğim biliyorum, şehit olacağım dedi. Biz şehit olmayı göze aldık çünkü böyle büyüdük dedi. Annesi babası ölmüş ve yetim. Ve, ve kesinlikle Allah'a dedi, şunu söyledi, Allah'a dedi sizi dedi şikayet edeceğim dedi. Gelmediğiniz için, bizi duymadığınız için dedi. Ben o çocuğun sözünden sonra sabah kalktım ve gerçekten bir projede denk geldiğim, bir projede birlikte çalıştığım, yine başkanımın çalışmalarını biliyordum. Genel Başkanım, İç Anadolu Birliği Genel Başkanım İsmet Taş'a durumu söyledim. Başkanım ben uyuyamıyorum dedim. Ne yapacağız? Benim de böyle bir aklımda proje var dedi. Hani çocuklara yönelik ne yapacağız bu çocuklara yönelik? Bütün çocuklara yönelik ne yapacağız dedi.
Başkanım dedim, elimde böyle bir düşünce, bu proje var. Sabaha kadar bunu olgunlaştırdım, yazdım. Birlikte yapabilir miyiz? Çünkü tek başıma ben güç olamayacağım dedim. Ee, Nur Hanım dedi, e, tamamen dedi hani arkanızdayız. Tek bir şartım var dedi. Kendini göstereceksin ve seslerine ses olacaksın. Ben seni dedi şey yapacağım dedi. Hani destek olacağım dedi. Ve bana elini uzattı. Bunu hiçbir S T K yapmadı. Birçoğuna da söyledim. Bakın hiçbir S T K bana destek vermedi bu konuda ki açana kadar. Daha sonra Bayram Altan hocam dedi ki ya e, Nur kızım sonuna kadar ben sana desteğim. Daha sonra da işte e, Alperen kardeşim abla dedi iyisiyle kötüsüyle bir şekilde ses duyuracağız dedi, bunu yapacağız dedi. Ve onun arkasına çığ gibi destek sözleri geldi. Bu zamana kadar dedi bütün projelerden sen boş çıkmadın. Çünkü ben üç sene boyunca göçmen projesindeydim. Cumhurbaşkanımı ben rüyamda gördüm. Ve rüyamda e, bir e, araba dolusu çocukları bana, bir e, otobüs, e, uçak dolusu çocukları bana emanet etti. Ben İstanbul'a iniyorum. Bu çocuklar sana emanet. Falanca ülke bunları götürüp çalmadan dedi. Bunlara zarar vermeden dedi. Sen bunları koruyacaksın dedi. Üç gün sonra da bana proje geldi. Göçmen Sağlığı Projesi. Birleşmiş Milletler destekli Hacettepe'nin de önderliğinde ve ben sırf müdürlüğü bırakıp, müdürlük teklifini bırakıp, İnsan Kaynakları Müdürlüğü'nün teklifini bırakıp ben orada göçmen projesine gittim ve tek başıma tek Türk de bendim orada. Arkadaşlar, birilerini yargılarken, birilerine yorum yaparken lütfen önce yüreğinize bakın, önce insanlığınıza bakın, önce kendinize bakın. Çok güzel bir proje, iyi niyetli bir projeydi. Altında bir eksik aramayın, sadece o eksikleri siz doldurun. Daha iyisini siz yapın. Ben bir ateş çaktım, kıvılcım çaktım. Bu yangın olur. Ben bir damla döktüm, ben bir damla, bir damla su oldum, siz deniz olun. Yeter ki birilerine ben içim vicdanım rahat olarak Genel Başkanım İsmet Taş Bey'in desteğiyle ve gerçekten ya, ya ben anlatamıyorum. Ben gerçekten size anlatamıyorum. Birine gerçekten destek verdiğiniz zaman inandığınız insanlara destek veriyorsunuz ve gerçekten başarılı bir ekiple başarılı işler yaptık, başarılı bir etkinlik yaptık. Bundan da onur gurur duyuyorum ve desteklerinizi bekliyorum. Bakın verdikleri çan, şeyi, ayakkabıları biraz sonra otellerine gidip teker teker ayaklarına giydireceğim. yüz elli tane ayakkabı aldım. yüz elli ayakkabı da sabahtan akşama kadar tanzim edip böyle e, teker teker e, ayarlayıp şey yaptım, yaptım. İki gündür de bu çocuklar için uğraşıyorum. Çekimini yapmayacağım. Çünkü gerek de yok. E, kutuları görebilirsiniz. Bakın kutular burada.
E, kutuları da görebilirsiniz. Bakın kutular burada. Dağıttığımız, dağıttığımız çantalar da burada. E, yaklaşık seksen tane çanta dağıttık hediye olarak. E, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen e, bu çığlığın burada susmasına müsaade etmeyin. Siz devam edin. Biz e, basını çağırdık, biz bürokratları çağırdık. Bu, bu sorunlar yerine duyulsun dedik. Yani biz elimizden geleni yaptık. Çocukları da mutlu ettik, sevindirdik. E, şeyle, palyaçolarla, e, kahramanlarla, e, şeyle, e, Mısır'la. Yani dışarıda o kadar çok eğlendiler ki. Bunun fotoğraflarını da sayfamda görebilirsiniz. Biz üzerimize düşeni yaptık. İçan olarak, kardeşiniz Nur olarak, e, İsmet Taş Genel Başkanım olarak, e, başın, başımızda e, öncümüz olarak yaptık bunu. Daha iyisini siz yapın inşallah. Basına da sesleniyorum. Lütfen emeğe saygı diyorum arkadaşlar, emeğe saygı. Ben hiçbir zaman göz önünde olan bir insan değilim. Yaptığımı söyleyen bir insan da değilim. Emeğe saygı diyorum. Bunu anlatabiliyor muyum? Lütfen e, basında meğer gelmediniz, bari bunun duyulması için bana destek olun ve gazetelerinizde yazın. Ben bir gazeteye dedim ki lütfen dedim, basını çağıramadık, ilgilenemedik. Sadece bir İHA geldi yazdı. Onu da eksik yazdı. Lütfen düzeltin dedik, düzeltmediler de. Düzeltme metni de istedik, düzeltmediler de. Şunu söylüyorum, bundan sonrası size ait. Bir iki tane basına söyledim, yazdınız, yazacaktınız, neden yazmadınız? Bizim gündemimiz farklı, sizin gündeminiz farklı dedi. Yani gündeme dahi almadı. Ee, ben hiçbir şey söylemiyorum. İnsanlık ölüyor. Çocuklar ölüyor. Şehit, şehit çocuk haberleri geliyor. Artık gelmesin istiyoruz. Tek bir şey söylüyorum. Çocukların sessiz çığlığına ses olalım. Sahip çıkalım. Adı sessiz çığlık kalmasın diyorum. Selametle kalın inşallah.